Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürünün tanıtımını yapacağız. Bize bu ürünü tedarik eden telefon aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Fineblue F dokuz yüz otuz Bluetooth kulaklık. Bu ürün daha önce F dokuz yüz on modeli ve dokuz yüz yirmi modelinin de tanıtımını yapmıştık. Evet, e, dokuz yüz otuz modeli şu anda elimize ulaştı. Evet, e, spesifik özellikleri üç nokta yedi volt seksen miliamper batarya, iki saat şarj süresi, beş saat konuşma, seksen saat standby, on metre çekim alanı, e, Bluetooth versiyon dört nokta bir, e, frekans aralıkları, H D ses çıkışı, multipoint, e, iki telefonla şarj edilebiliyor, arka iki telefona bağlanabiliyor. E, çekim alanı on metre, e, perfect ses ve sinyal kalitesi, stabil, e, ve, e, ses, e, mikrofon hakkında, e, iyi bir mikrofon olduğunu söylüyor arkadaşlar. E, ürün Evet. Ürünün ambalajını açalım. Şunu nasıl bir, bir ürün bekliyor bizi arkadaşlar. Ürünün içerisinde çok şık bir deri kılıf gördüğünüz gibi mevcut. Bir adet askı için boyun askısı aparatı içerisinde çıkıyor. Farklı kulak yapıları için iki tane silikon çıkıyor. Bir adet mikro kısa şarj kablosu ve, e, tanıtım user manual kitapçığı çıkıyor arkadaşlar. Çince ve İngilizce. Ürün şuradan şarj girişi şurası arkadaşlar. Daha önceki F dokuz yüz on dokuz yüz yirmi modeli gibi yine aynı şekilde bağlantısı. Şurada basılı tutuyoruz arkadaşlar. Ee, kırmızı yanıp sönene kadar bekliyoruz. Sonra telefonumuzun Bluetooth'undan F dokuz yüz otuzu bulup eşleştir seçeneğini tuşluyoruz arkadaşlar. Evet, bağlandı. Evet, ses kalitesine şimdi bir bakalım. Evet. Önce kaç D B ses çıkışı veriyor ona bakalım. Evet, seksen beş seksen altı D B çok rahat veriyor. Gördüğünüz gibi üzere. Ses bize de geliyor zaten. Evet, bas ve tiz oldukça iyi arkadaşlar. Ses kalitesi tek kulak olmasına rağmen çok iyi bir ses çıkışı olduğunu söyleyebiliriz. Şurada sesi yükseltme butonu, şurada sesi düşürme butonu var. Evet, gördüğünüz gibi.
Evet. Ürün bu şekilde arkadaşlar, bir mandalı var. Evet. Bize bu ürünü tedarik eden telefon aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ee, yeni bir videoda, tanıtım videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Ayrıca bu mikro, bu kulaklıkta arkadaşlar e, titreşim de var, bilginiz olsun. Yeni ürünlerle inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, tekrar kendinize iyi bakın.